Ahmet Takan, NECMETTİN Erbakan da APO'ya aracı göndermiş. Meğer çözüm sürecinin ilk tohumu merhum Necmettin Erbakan döneminde atılmış. İlk yoklamalar ta o zaman yapılmış. Başımıza bela edilen siyasal İslamcılık projesinin bir rastlantı olmadığını, Türkiye üzerinde yürütülen bölücülük faaliyetlerini kamufle etmek ve milleti din afyonuyla uyuşturup aldatmak için son derece uygun bir kılıf olduğu defalarca yazıp dile getirdim. Yeni bir belgeye ulaştım. Bugün pek yoruma girmeden o yazılı belgeyi dikkatinize sunacağım. Önce yazımızın flaşını vereyim. Necmettin Erbakan başbakan olduğu dönemde bebek katili Abdullah Öcalan'a elçi göndermiş. Hatırlayın, o zamanlar terörist başı yakalanmamıştı. Fiilen örgütün başındaydı. Şimdi terör örgütü P K K yandaşı Rudaw nokta net internet sitesinde yayınlanan Dünya Müslüman Alimler Birliği Başkanı Profesör Doktor Ali Muhyiddin El-Karadağ ile özel röportajın bazı bölümlerini alıntılıyorum. Satır aralarına çok dikkat edin lütfen. Rudaw, Türkiye'den de bahsedelim. Biliyorsunuz şu anda Türkiye'de yeni bir süreç başladı. Barış süreci. Abdullah Öcalan P K K'dan kendini feshetmesini istedi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunun yeni bir aşama olduğunu söyledi. Sizce bu çözüm süreci sonuç verecek mi? Doktor Ali Karadağ, biz bu konuda da çok iyimseriz. Neden? Çünkü daha önce Sayın Erdoğan ve Adalet ve Kalkınma Partisi bu fikri ilk başta sundu. Yaklaşık on on beş yıl önce bir mutabakat vardı. sekiz dokuz maddelik bir mutabakat. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de bu fikri destekliyor. Bu ne anlama geliyor? Kürtçe biz buna olgunlaştı diyoruz. İslamcılar İslami bir prensip olarak normal, milliyetçiler milli olarak bu barış ve bir arada yaşamanın uygun bir şey olduğunu düşünüyorlar artık. Kürt milleti tarafındansa ki P K K'nın temsilcisi Sayın Abdullah Öcalan'dır, kendisi de Kürt ve Türk kardeşliği üzerinde çok güçlü bir şekilde çalışıyor. Daha da ötesi savaş ve şiddetin bir kenara bırakılması ve siyasi olarak mücadele edilmesini talep etti ve emretti. Bu durumda bir iyimserlik ve çaba olduğunu düşünüyorum. Size ayrıca yeni bir bilgi vereyim. Necmettin Erbakan başbakan olduğu dönemde yanıma küçük bir İslami şahsiyet gönderdi. Abdullah Öcalan'ın görüşünün ne olduğunu bilmek istiyoruz. Gerçekten barış istiyor mu istemiyor mu dedi. Rudaw, yani bin dokuz yüz doksanlardan bahsediyorsunuz. Doktor Ali Karadağ, yaklaşık otuz yıl önce biz de Abdullah Öcalan'a bir arabulucu gönderdik. Ama dönemde Erbakan'a darbe oldu. Yani İslami olduğum için demiyorum ama İslamcıların Kürt meselesine yaklaşımı milliyetçilerden çok çok daha iyidir ve onlarla anlaşmak çok daha kolaydır.
Ancak şimdi Allah'a şükür Türk milliyetçileri de, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi de ki Devlet Bahçeli başkandır ve onlar için bir semboldür, çok iyi bir adım atmıştır. Diğer taraftan Abdullah Öcalan bu projeyi desteklemiştir. Eğer üzerinde çalışılırsa bu herkes için çok faydalı olur. Kürt halkı şu anda Türkiye'de çok iyi bir konumda. Cumhurbaşkanı yardımcısı Kürt, Dışişleri Bakanı Kürt, diğer birkaç bakan Kürt. Şu durumda Kürt ve Türk arasında takriben çok bir fark yok. Ancak bu hak ve özgürlüklerin anayasada yer edilmesi gerekir. Sonra üzerinde çalışılması gerekir. Bu çok çok önemli bir şey. Bu Türkiye'nin tüm bileşenleri için, Türk, Kürt, Arap ve bunlar için stratejik bir şey. Rudaw, Türkiye'de hali hazırda yürütülmekte olan barış sürecinde daha önce bir rol üstlendiğinizi biliyorum. Bu süreçte nasıl ve ne şekilde arabuluculuk yaptığınızı öğrenmek isterim. Doktor Ali Karadağ, gerçekten güzel bir soru. Biz doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birçok kez bir araya geldik. Ne yazık ki bu yüzden bazı Kürtler tarafından eleştiriliyoruz. Görüşmelerimizin çoğunda biz Kürt meselelerini gündeme getiriyoruz ve bu meselenin nasıl çözülebileceğini konuşuyoruz. Hatta bir defasında Malezya'da düzenlenen İslam İşbirliği Konferansı'na ben de davet edilmiştim. Oradaydım. Sayın Erdoğan konuştu. Ardından beni selamladı. Sonrasında bir görüşmemiz oldu ve bazı konuları müzakere ettik. Ben sürecin tekrar başlaması gerektiğini söyledim. Bu ilk sürecin bozulduğu ve Diyarbakır'la diğer bazı yerlerde P K K ile hükümet arasında çatışmaların başladığı döneme denk geliyordu. Ne yazık ki hepimiz çok zarar gördük. Önemli olan şu ki o dönemde önce de sonra da bizim Sayın Cemil Bayık aracılığıyla temaslarımız olmuştur. Rudaw, yani P K K kanadından sizinle bir temas olduğunu söylüyorsunuz. Sanırım bunu ilk kez bir medyada dile getiriyorsunuz. Doktor Ali Karadağ, evet birini gönderdi. Ben ve Sayın Kak Ali Samani birlikteydik, görüştük. Her iki tarafa da tavsiyelerimizi ilettik. Daha önce sekiz bakanın imzaladığı Dolmabahçe mutabakatı bir anlaşma yapılmıştı. Onlar da bu anlaşmaya hazır olduklarını ifade ettiler. Sanırım askeri kanadı temsil ediyor Sayın Cemil Bayık. Onun gönderdiği kişilerden bu konuda onaylarını aldık. Daha sonra sürecin siyasi boyutunu ele almak için Almanya'ya gittik. Orada Sayın Ahmet Türk'le görüştük. İnsan doğruyu söylemeli. Hepsi o önceki mutabakata dönülmesi konusunda hemfikirdi. Rudaw, P K K mı? Doktor Ali Karadağ, evet P K K. Biz de bu gelişmeleri Sayın Erdoğan'a ilettik ve böyle bir durum var. Bu konu üzerinde çalışabilirsiniz dedik. Rudaw, P K K'nın mesajını Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ilettiniz mi?
Doktor Ali Karadağ, evet elbette. Bu süreç tamamen mesajların iletilmesi, karşılıklı cevapların verilmesi gibi aşamaları içeriyor. Bildiğim kadarıyla şu anda yürütülen çabalar da bu sürecin devamı niteliğinde. İmam Gazali'nin de buyurduğu gibi bazen bir kişi bir demiri kesmek ister, elinde bir çekiç alır, yüz kez vurur ama kesemez. Sonunda tüm gücünü toparlayarak bir darbe daha indirir ve demir kesilir. Ancak o demir son darbeyle değil, öncesindeki yüz darbenin etkisiyle kesilmiştir. Biz de otuz yıldır çaba sarf ediyoruz. Rudaw, Türkiye'nin istikrarı ve gelişimi ne oranda bölgedeki Kürt sorununun çözümüne bağlıdır. Doktor Ali Karadağ, ekonomi benim öğrenimim ana kısmı. Ekonomi asla güvenlik ve huzur bölgesi dışında gelişmez. Sermaye, savaş ve felaketin olduğu yerden kaçar. Bu nedenle Türkiye'de Kürt bölgelerindeki Türkiye'nin doğu veya Türkiye Kürdistan'ı denilen yerlerdeki huzur ve güvenlik sermaye ve yatırımları da etkiler. Koşul tüm Türkiye'de huzur ve güvenlik olmasıdır. Türkiye çok gelişmiş ama Kürdistan'la anlaşırsa, Kürt'le anlaşırsa daha da gelişir. Türkiye Kürdistan'ı İslamcıdan alın haberi. Merhum Bülent Ecevit, Amerika APO'yu neden verdi anlamadım demişti ya, bugünleri görebilseydi tezgahı anlardı ve anlatırdı. Çok önemli dipnot. Ali Muhyiddin El-Karadağ, Irak Süleymaniye doğumlu Katar vatandaşı.